Ankara'da otomotiv sektöründe pompa enjektör alanında servis hizmeti sunan bir firmayı ziyaret ediyoruz şimdi de. Firma sahibi Ümit Özkan'ı tanıyor ve firmayla ilgili bilgi alıyoruz.
Merhaba sevgili İş ve Başarı Programı izleyenleri. Programımıza kaldığımız yerden Ankara'dan devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Ümit Bey bulunuyor. Merhaba Ümit Bey.
Merhabalar Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle hoş bulduk diyoruz ve biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, yirmi beş yıllık bir iş tecrübem var bu işle ilgili. Kendi yerimi açalı üç sene kadar oldu.
Hayırlısı olsun.
Ee, teşekkür ederim. Ee, dizel sektöründe dizel araçlarla ilgili yakıt sistemlerinde e, faaliyet gösteriyoruz. Araçların e, halk içinde bilinen pompa, enjektör ve turbo ile ilgili arızalarında insanlara hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda gelişen teknolojiyle birlikte araçlarda oluşan e, yani yeni sistemlerinde partikül, E G R e, ve AdBlue araçlarla ilgili de hizmet vermekteyiz.
Ee, çok güzel. Peki dizel araç kullanmanın ayrıcalığı nedir?
Dizel araçların e, ayrıcalığı herkesin bildiği gibi yakıtlarımız çok pahalı olduğu için e, sadece yakıt tasarrufu.
Hı hı.
Onun için dizel araç Türkiye'de daha çok tercih ediliyor. Ama yakında yüzde doksan e, elektrikliye dönüyoruz zaten. Yeni teknolojiyle birlikte ona göre de ayak uydurmaya çalışacağız inşallah.
Evet.
Dizel araçlarda pompa ve enjeksiyon servis hizmeti sunan firmanın hizmet alanlarını Ümit Özkan'dan dinliyoruz.
Peki buraya gelen e, tabii ki müşterileriniz tabii ki araçla alakası olan, bilgisi olan kişiler de var.
Hı hı.
Bilgisi olmayan e, kişiler de olabiliyor.
Evet.
Burada tabii sistemde ne tür arızalar var, e, ne tür e, değişiklikler yapılacak ya da nasıl bir e, yardım alınacak sizden. Bilgisi olmayan kişileri nasıl yönlendiriyorsunuz?
Ee, hı hı.
Kolay bir iş değil yaptınız aslında.
Evet, kesinlikle kolay değil. Ee, biz genel araç gruplarına baktığımız için dizelde marka model ayırmadan sadece dizel araçlara bakıyoruz.
Hı hı.
Bu baktığımız dizel araçlarda e, müşterilerimiz genel olarak bize arıza lambası yandığında veya herhangi bir uyarı lambası yandığında bizi e, bulurlar veya tercih ederler.
Hı hı.
Ondan sonra telefonla veya adresimize gelerek e, arıza tespitlerini falan yapıyoruz. Ona göre de hizmet veriyoruz.
Peki üst segment araçlarda dizel e, kullanıldığı zaman yani bir yol tutuşunda ya da ne bileyim e, farklı bir e, yol izliyor mu, yani daha düşük mü oluyor yoksa dizel olduğu için hani ekonomik oluyor ama nasıl bir e, farklılık oluyor?
Dizelle benzinle arasında mı soruyoruz?
Evet.
Dizelle benzinle arasında şimdi dizel üst segmentlerde tabii ki dizel araçların şimdi teknolojisi çok hızlı ilerliyor.
Üst, genelde üst segmentlerde biliyorsunuz. Hı hı.
Ee, daha üstün çekiş güçlerine sahip, daha e, performanslı oluyorlar ve bunun için daha çok dizel aslında tercih ediliyor.
Daha iyi aslında, hem ekonomik hem de çekiş olarak da iyi.
Daha tabii hem ekonomik hem de performans olarak e, daha üst seviyelerde olduğu için dizel araç daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Ve e, üst segment araçlarda ama e, yakıtla ilgili olan sıkıntılarda genel olarak erken arıza vermesine neden oluyor ve bunlarda da genelde bizleri bulurlar. Yani partikülle ilgili, E G R vesaire, yakıt sistemiyle ilgili olan arızalarda hep bizleri tercih ederler.
Evet.
Otomatik vites daha mı çok arıza çıkarır ve serviste aracımızın kalış süresi nedir? Firma sahibi Ümit Özkan'dan öğreniyoruz.
Tabii ki bir de biliyorsunuz ki zaman çok önemli bizde. Bir de gelen müşterilerin herkes bunu söylüyor. Benim aracım ne zaman çıkacak, ne zaman alabilir, benim acelem var.
Ne zaman?
Bunu hep her zaman duyarız zaten. Siz daha çok duyuyorsunuzdur.
Evet. Şimdi
Araçlarımız ne kadar sürede teslim alabiliyor, alabiliyoruz minimum veya maksimum?
bunlar arızanın boyutuna göre değişebiliyor.
Mutlaka.
Ee, bizim öncelikle müşterilerimizin arıza tespitini yaptıktan sonra biz belirli bir süreç belirliyoruz. Yani işin arıza durumuna göre kısa veya uzun olarak yerine göre bir iki saat, yerine göre bir gün ya da iki üç gün sürebilen arızalarımız da olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü sadece e, yeni teknoloji araçlar da yaptığımız aynı yerden olmuyor bunlar arızaları.
Yani. Tabii.
Ya farklı farklı yerden de, de çıkabiliyor.
Farklı farklı yerlerde olabiliyor tabii.
Bunlar da tabii ki zaman alacak işler oluyor. Bunun için hep zamana ihtiyacımız oluyor bizim.
Peki bu tür arızaların çıkmaması için araçlarımızın periyodik bakımlarının ne kadar sürede bir yapılması gerekiyor ki en azından bu tür aksaklıklarla uğraşmayalım çok kısa zamanlar biriminde?
Şimdi bunlar için zaten belirli bir periyodik zamanları var.
Evet.
Bunları herkes biliyor veya araçları yeni alındığında, yeni, yeni alınan araçlarda da ortalama bir otomobilin on on beş bin ya da maksimum yirmi bin gibi periyodik bakımları var.
Bilmeyenler için en azından. <laughs>
Bunlar zamanında yapılırsa ve orijinal ekipman parçalarla değiştirilirse bu arıza süresi daha da uzuyor.
Evet.
Ama e, yan sanayi ürünler falan kullanırsa bunlar doğal olarak erken arıza yapmasına neden olabiliyor.
Uzun yıllar başarılı bir şekilde hizmet veren firma, tercih edilme sebeplerini şu sözlerle ifade ediyor.
Uzun yıllarda bu sektörde hizmet veriyorsunuz. Bir başarıya ulaşmışsınız tabii ki.
Hı hı.
Bunu görebiliyoruz e, firmanızdan. Peki neden sizi tercih etmeliler? Sizin farkınız nedir?
Bizim öncelikle Bir profesyonel olmamız, profesyonel ekiple çalışmamız ve profesyonelce insanlara cevap vermemiz, hızlı ve zamanında e, müşterilerimize cevap verdiğimiz için bizi daha çok tercih ediyorlar.
Evet, zaten bir sirkülasyon devamlı var sizde. Bir yoğunluk var.
Kesinlikle.
Demek ki başarılısınız ki işinize de e, iyisiniz ki devamlı bir sirkülasyon oluyor sizde.
Hı hı.
Değil mi? Zaten sırrı bu diyorsunuz kısaca.
Evet, kesinlikle.
Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için size ve ekibinize çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.